Cihazımız TIME 5630 Ultrasonik Portatif Sertlik Ölçüm Cihazı. Impact ve diğer portatif sertlik ölçüm cihazlarının sonuç alamadığımız ince, hafif malzemelerde kullanabileceğimiz bir cihazdır. Cihazımızı açmadan önce bu şekilde probe bağlantı ve cihaz bağlantı kablosunu takıyoruz. Taktıktan sonra cihazımızı açıyoruz. Cihazımızın menüsünden bahsedecek olursak şurada set parametre kısmında kalibrasyon menüsü, ortalama sayısı, malzeme seçimi. Burada hardness skala hangi sertlik birimde ölçüm alacaksak onu seçebiliriz. Alt limit, üst limit, tolerans bilgileri girebiliyoruz aynı zamanda. Buradaki hafızadaki alınan değerleri buradan da kontrol edebiliyoruz aynı zamanda. Buradaki klasörleri hafızadaki aldığımız değerleri kaydedebiliyoruz. Ölçüm için iki farklı aparat bulunmaktadır. Bir tanesi düz parçalar için şu şekilde kullanılan, bir de daha çok silindirik parçalar için şu çentikli olan ve yatak şeklinde olan aparat çıkmaktadır. Uygun parçaya hangisi kullanılacaksa sökülüp şuradan bu şekilde sökülüp hangi aparat uygunsa onu takıp kullanabiliriz. Sertlik ölçümü için hemen şöyle şu an HRC skaladayız. Direkt bu şekilde alınan ölçümler. Direkt bu şekilde alınan ölçümlerin ortalaması. Şu şekilde farklı bir parçada kullanacak olursak da ölçümlerimiz bu şekildedir. Direkt şuradaki finish tuşuna bastığım zaman da alınan 3 ölçümün ortalaması direkt ekranda vermektedir. Cihazla beraber probe, şu şekilde diğer kullanabileceğimiz silindirik parçalar için aksesuarımız, şarj aleti kablosu, sertlik bloğu, şarj aleti için bir ünite ve kullanım kılavuzu ile beraber komple çıkmaktadır bu şekilde. Cihazın kullanımı da bu şekildedir. Hafızalı modeldir. Yaklaşık 100 grupluk bir hafıza grubu vardır. Hem Rockwell hem Vickers hem Brinell dönüşümleri kendisi otomatik olarak yapabilmektedir.